Bu KDV ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Biz üniversite olarak vergi dairesiyle 98 yılından beri mahkemedeyiz. 92 ile 98 arasında üniversitenin kuruluşundan itibaren yemekhane ve kafeteryaları biz işlettik SKS olarak. Çok da güzel işlettik. Fakat 98'de vergi dairesi pirana gibi üstümüze geldi. Sebep şu, esnaf şikayet etmiş. Siz çok kaliteli bir mal üretiyorsunuz. Haksız rekabet olmuş. Onlar para kazanamamış. Biz orada esnaf aleyhine bir işletme yapmışız. Neticede biz kurumlar vergisi mükellefi olmadığımızı biliyorduk ama yazar kasa kullanmadığımız için katma değer vergisinden ve vergi usul kanununa tabi olarak bize gıyabımızda mükellef yaptılar.
Evet.
İtiraz ettik fakat itirazlarımız çok kayda değer görülmedi ve 21 tane dava dosyamız var vergi dairesiyle.
Güzel.
Biz tabii vergi dairesiyle uğraşamadık, gücümüz yetmedi. 2001'de bütün işletmeleri tasfiye ettik. Özel sektöre devrettik. Fakat mahkemelerimiz devam ediyor. Bunların 3 tanesini biz kazandık. Bir kısmını onlar kaybetti. Diğerleri üst mahkemede devam ediyor. Muhtemelen benim ömrüm bunların sonuçlanmasını görmeyecek. Yani oradan geri gelmeyecek. Bu katma değer vergisi esasında bu işletmelere can alıcı problem. Çünkü bu tür işletmeler KDV istisnasına tabi sayılmamış. Askeri kantinler haricinde bu tür işletmelerin tamamı KDV'ye tabi yerler.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla dikkat edilecek konu burada kurumlar vergisi değil, katma değer vergisi.
Doğru. Doğru. Evet, çok teşekkürler. Değil mi? Evet. <laughs> Evet. Peki. Şimdi şu son slaytımızı da görelim. Sonra bir başka konuya geçeceğiz. Bu tartışmalı konuyu bir kenara bırakacağız. Zaten bir saat planlamıştık. Biraz uzadı bile. Şimdi döner sermayeli işletme kurabiliyoruz. Kurulmuşuz. Bütün üniversitelerde var. Nasıl çalışıyor, deve mi kuş mu belli değil ama bir işletme var işte. Bazı yerlerde, özellikle tıp fakültesi olan yerlerde üniversite bütçesini de aşmış durumda. Ciddi bir verimlilik, kalite problemi falan da orada devam ediyor. Bugünkü konumuzda değil, hiç de girmeyeceğim. Çok problemli bir alan. İktisadi işletme konuştuk. Sosyal tesis, sosyal tesis muhasebesi mali yönetimi diye bir kitabımız var. Epeydir var. Sosyal tesis mi olsun? Dernek kuralım mı, kurmayalım mı? Söz verebiliriz.
Şimdi kamu sosyal tesisleri arasında kreşler var bu listede. Şimdi bizim kreşimiz yıkılacak. Başka bir binanın çevre düzenlemesine girdiği için bir de zaten çok fazla eskidi. Şimdi biz yeni bir kreş istiyoruz. Ama diyorlar ki kreş bir sosyal tesis, biz onu inşa edemeyiz diyor yapı işleri. Yatırım bütçesine koyamayız diyor. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Bence olmaz. Çünkü bu bir kamu binası.
Evet.
İşletmesi sosyal tesis. Yani binanın yapılmasıyla ilgili kaldı ki biliyorsunuz 657 sayılı kanundaki yöntemleri kullanarak yapıyorsunuz değil mi kreşi?
Tabii, tabii, tabii.
Kuruluşunu. Yani ilk kuruluşunu.
Tabii ilk kuruluşu yönergemizi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onayımıza kadar her şeyimiz.
Yani normalde bir yapım işi nasıl yapılıyor ise hani bir fakülte vesaire aynı usulleri kullanılarak yapılabilir.
Ama işte şimdi Yapı İşleri Teknik Daire Başkanlığı, orası bir sosyal tesis, ben bu yatırım bütçesine koyamam deyip ısrarla.
Bir koysun Kalkınma Bakanlığı getirsin bakalım nasıl oluyormuş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben katlı için söylemek isterim. Katılıyorum. Doğru söylüyor. Kalkınma Bakanlığı'nda 3 dönem bütçe görüşmelerinde benzer konular gündeme gelmişti. Kesinlikle yani siz koyarsınız, biz vermeyiz diyor. Yani karakteristik vermediği için de dolayısıyla yapı işlerinin yapabileceği hiçbir şey yok orada. Onu öz gelirinizle çözün diyor. Kreş, yemekhane, sosyal tesis benzeri şeyler öz gelir. Ama spor için aynı şeyi demiyor. Mesela spor evet orada alabiliyorsun. Sorun yok.
Şimdi şöyle tabii yani öz gelirle çözün ya da hazine yardımıyla çözün ama yani yapılmasının önünde bir engel yok. Ha adam yani Kalkınma Bakanlığı bunu ödeneklendirirken öncelik görmeyebilir. Ya da biz doğru gerekçelerle götürmeyebiliriz. Yani biraz gerekçelerle ya da hani klasik merkezi hükümet tavrı vermiyorum falan diyebilir ama neticede hukuki bir engel yok yani.
Eğitim uygulama merkezi dersin, başka bir şey dersin. Daha sonra yönetim kurulu kararıyla kullanımını verir. Tek farkı yok.
Onlar da anlamam. Onlar siz biliyorsunuz o işi. Ben ne diyeyim şimdi? Evet. Dernek, vakıf, özel hesap, hepsi hiçbiri demişiz. Yani herhalde hepsi var herkeste. Yani bakıyorum hepsi var gibi. Tabii burada <laughs> Hepsi de varsa da sorun da değil de hani bunları doğru yönetelim. Birbirine karıştırmayalım. Birbiriyle ilişkilerini doğru tanzim edelim. Yani hangileri hangi işleri yapabilir, hangileri yapamaz. Özellikle burada özel hesap bayağı riskli bir hal almış görünüyor arkadaşlar. Hani Sayıştay Kanunu konuşurken de konuşacağız. Bunun denetlenmesi için geniş hükümler yazıldı. Özel olarak da denetlensin diyoruz. Yani bunlar tamamen iyi niyetli yapılıyor uygulamada. Bununla ilgili bir endişem yok. Ama şimdi tabii bir basit hesap yapıyorum. Bir üniversite faiz geliri elde edebilirken 10 trilyon faiz geliri elde etmek yerine 300 bin lira promosyon almış. 9.7 milyon kamu zararıdır arkadaşlar. Yani bir yıllık faiz gelirini hesaplarım. Almadığınız, vazgeçtiğiniz faiz gelirini, aldığınız promosyonu ondan düşerim. Aradaki farkı kamu zararı yazarım. Yazdık da. Yazıldı yani. Yazdık da, biz yazmadık da. Yazıldı. Dolayısıyla o denge var mı? Bir. İki, bu promosyonları alıyoruz da hani özel hesaplar vesaire nasıl kullanıyoruz? Ha, normalde bunlar hani özel şartlı gelir, şartlı bağış yazılsaydı nasıl kullanılır, öbür türlü nasıl kullanılır?
Bu niye çok sert?
Böyle üniversitelerde tabii isimler vermeyeceğiz ama yani böyle enteresan şeyler <laughs> çıkıyor.
Çok sert. Ona indir kaynaktan Gevşettim
Şimdi adam bir kira sözleşmesi yapmış, 5000 lira ödeyecek mesela.
Al işte yumuşak. Ha şurası.
5000 lira da diyor getirilir, rektör yardımcısına verilir.
Orayla işi yok, kamerayı dur.
Niçin? Çok iyi kullanmışlar aslında. Bak özünde hiç problem yok ha. Ama hani rüşvetin de belgesi olmuş oluyor yani aslında. İkinci bir sözleşme var gerçekten. Yine elimizde, şu anda elimde yani. Böyle bunlara tabii dikkat etmek lazım.
Nasıl?
Özel hesap işi bayağı yaygın.
4'te biter bence.
Bu sene bakılacak arkadaşlar.
Bitmezse de takip ederler buradan bizi.
Kamu haznadarlığı tebliğini bypass ediyor mu etmiyor mu?
Buradan ne ederler abi? Gene Gene soru soranlara da
Kamu haznadarlığı tebliğini bypass ediyor mu etmiyor mu?
Bahane.
Faiz...
Kim verir?
Efendim?
Senden verirler alacağım.
Yok ben şey açısından söylüyorum. Üniversitenin parası açısından söylüyorum.
Sen bana sor.
Özel bütçe, stratejinin parası açısından söylüyorum.
Sen Bunlar YouTube'a yüklenecek.
Stratejinin gelirleri, öz gelirleri, kamu haznedarlığı hesabı kapsamı
Sen bana sor. Ben alırım.
Tabii tabii. Hiç tartışılmaz.
Burada konuşuyor sanırım.
ama 2501. Kanun diyor ki tahsil edildiği ayın son günü ilgili kurumun hesabına aktarılır.
Senden
Yani bir tahsilat söz konusu.
Tamam.
Şimdi o zaman tahsilatların da düzgün yapılması gerekmez mi?
Doğru.
Nasıl düzgün? Muhasebe yetkilisi muhtemeli aracılığıyla yapılması lazım o zaman.
Doğru. Bravo.
Makbuz kesilmesi lazım vesaire.
Bravo. Bravo.
Her öğrenciye bu tür bir muamele yapılamayacağına göre, yani 40 bin öğrenci, 40 bin öğrenci, 40 bin öğrenciye tek tek makbuz kesiyorsunuz.
Niye?
Birkaç tane muhtemet koyuyorsunuz. Ama bunu sizin adınıza bir banka yapıyor. Herhangi bir özel banka anlaşıyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Banka sizin adınıza sistem kuruyor.
Sonra kayıyor böyle.
Yani bir altyapı hizmeti hazırlıyor ve onun karşılığında harçları tahsil ediyor.
Tamam. Tamam.
Tahsil ettiği ayın birinci gününden 31. gününe kadar o parayı kullanıyor. Diyelim birinci günü tahsil etti veya 21. günü fark etmez. Ne kadar az ne kadar çok o ayın sonunda ana hesaba, yani stratejinin yönetimindeki kamu haznedarlığı hesabına gidiyor para.
Nerede
Şimdi burada bir efendim
O değişti ama bu arada.
Kamu haznedarlığı
Stratejide harç hesapları
O yeni genelgeyle aynı gün ertesi günü geçiyor ana hesabı.
hayır, ama şöyle bir şey var.
Bir ay birikmiyor.
Kanun mu öncelikli, genelge mi? Şimdi kanunda diyor ki 2547'nin 6111 ile değişik 46.
Yani evet.
maddesi. Daha önce diyordu ki milli bankalarda açılan bir hesaba. Şimdi onu da kaldırmış. Herhangi bir banka. Yani uygulamadaki yeri bu.
Yalnız genelgeye göre biz harçlarımızı bankaya da yazı yazdık. Her gün biriken harçlar ertesi günü bizim stratejinin ana hesabına aktarılıyor.
O zaman kanunla çelişki var yani kanun.
Soru soranları soruları sonra kağıda yazacağız.
Yani
Şimdi şöyle, bu mesele çok iyi biliyorum yine, çok tartışmalı. Ama buradaki sorun şu aslında. Hani ay sonunda da aktarılıyor mu? Ya da o stratejinin hesabına gelen parada da bir promosyon çalışması var mı? Ya da bu promosyon, alınan promosyon bütçenin geliri mi değil mi? Bu tartışmaya da şimdi girmeyeceğim. Bu Sayıştay konusunda gireriz. Şimdi çünkü bu ayrı da bir konu. Çok da tartışmayacağım zaten. Çünkü karışık bir konu ya. Yani karışık ya yani o açıdan. Ama neticede bir problem alanıdır. O problem alanı Sayıştay'ı konuşurken nasıl küçültürüz? Konuşalım. Yani onu konuşalım. Şimdi hani sosyal tesislerimizi biz bir tane sosyal tesisler muhasebesine uygulanmasına dair esas usuller var. Yine övünmek gibi olmasın tarafından kaleme alınmıştır. Buna göre yürütüyoruz. Buna göre yönetiyoruz. Bir tane de biliyorsunuz her yıl yayınlanan bir tebliğimiz var. Bütçe uygulama talimatı. Dernek ve vakıfları ise yine dernek ve vakıflar mevzuatı çerçevesinde yürüteceğiz. Tabii kamu kurumları niteliğindeki kamu kurumları bünyesinde kurulan derneklere şimdi 2004 yılında 5072 sayılı kanunla getirilen yasaklardan sonra dernek kurmak ne kadar makul? Bana göre hiçbir anlamı yoktur kurulmasının. Ya anlamı yok ama yine de kuranlar var, yönetmeye çalışanlar var. Yani hiçbir ilişkisi yok zaten yani organizasyonla. Yani bir derneğin ya da vakfın bir üniversite ile hiçbir hukuki ilişkisi yok.
Ayrı bir yapı. Yani bu ayrı bir yapıyı kuralım mı? Yani bu Erkan Karaarslan'ı Sevenler Derneği gibi bir şey yani. Hani gelin böyle bir dernek kuralım. Ne olacak yani? Hani falan hani zorla bir bağış yaptıralım. Bu bağış yaptırsak mı yaptırmasak mı? Ama işte onun yani geliri nereden olacak? Ha, irtikap diyorsunuz yani. Bildiğiniz irtikap yani. Yani tabii 4 Temmuz tarihinde yayınlanan Torba Kanun'la 3. Yargı Paketi adı altında Türk Ceza Kanunu çok ciddi değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikler hiçbir gazetede bir yerde makale olarak hiçbir yerde yazılmadı. Hiçbir akademisyen, hiçbir hukuk fakültesi bu değişikliklerle ilgili bir değerlendirme yapmadı. Hiçbir baro bununla ilgili açıklama yapmadı. Ve bu değişiklikler Temmuz ayında oy birliğiyle, tüm muhalefetin de katıldığı oy birliğiyle kabul edildi. Daha önce 3 tane suçun tanımı değişti. İrtikap, rüşvet ve nüfuz kullanma. Daha önce örneğin bir basit bir örnek verelim. Bir üniversiteden bir alacaklı müteahhit parasını almış. Parasını almış. Hiçbir sıkıntı yok. Giderken dedik ki ya şu derneğe de bir 5.000 lira ver de çoluk çocuk okuyor dedik daha önce. Temmuz'dan önce. Burada bir suç yoktu arkadaşlar. Parasını almış ya. İcbar yoktu, zorlama. Parasını aldığı için icbar, zorlama yok. Hiçbir suç yoktur. Belki disiplin suçu olabilir diye tartışılıyordu. Belki. 4 Temmuz'da yapılan kanun değişikliğiyle her tür menfaat ilişkisi diyor. Her tür. Kendisine ya da başkasına. Her tür icbarın varlığı, yani zorlamanın varlığı otomatik olarak kabul edilir ve irtikap sayılır diyor. 9 yıl cezası var. Her tür. İlginç bir değişiklik. Ha vallahi şimdi uygulandı ben görmedim ama hadi uygulanırsa, hani birine uygulanırsa yani ne olacak? Dolayısıyla öyle bir yöntem ben olsam Temmuz'dan sonra asla girmem. Asla yani. Efendim? Veren hiçbir cezası yok. Adam zorlanmış ya zaten, icbar var. O mağdur yani. Ama bu rüşvet değil ya. Adam normal işini yapmış yani. Mağdur o. İcbar edilmiş. Zorlanmış sayılır diyor kanun. Söylemiş olmanız.
Şimdi adam kendisi hiçbir şey siz söylemeden vermişse sorun yok. Hiçbir şey söylemiyor. Ama ispatı işte teknik takip olur, telefon olur, dinleme cihazı olur. iPhone'umu açarım cebimde. Siz bana söylerken kaydederim 35 saniye falan, değil mi? Yok. Niye?
Ses kaydını almaz.
Kaydı aldı. Hayır canım, şimdi delil olarak kabul edilir edilmez. Anayasa Mahkemesi delil olarak kabul edilmez dedi ama mahkemenin takdiri çerçevesinde. Yani ya da ben deli miyim?
Karşı taraf
Hak edişi aldığım gün gidip de bu derneğe her seferinde para yatırıyorum. Yani hayatın doğal akışına aykırı diyorlar ya. Ben hayatımda o 300 tane, Rize'de 300 tane dernek var. 299'una 1 lira vermemişim. Bir tanesine her hak edişimi aldığım gün, ertesi gün 3000 lira veriyorum falan. Yani hayatın doğal akışı diyorlar ya falan. Ben olsam neyse. Ben espri yapıyorum, sohbet ediyoruz diye. <laughs> Evet, güzel.
peki iyi bir haber yok mu bize?
İyi haberlerimiz. Ne yapalım? Makam tazminatı mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Yani Sayıştay denetim olacak da yapacak onu.
Ha. Ya şimdi iyiler kolay yani. Önemli olan kötü. Yani böyle dersi gergin götürelim ki hani reyting yüksek olsun, böyle dikkat yani. Ama akşam çıkarken bir çözümler bulacağız yani. Hepsine genel çözümler bulacağız. Hani az sonra, az sonra, az sonra diyor ya. Hani akşama kadar grubu tutabilmek adına bir takım
SKS olarak da yani belediye.
sponsorluk olmaz ya. Şöyle tabii olmaz. Yani üniversiteyle hiçbir alakası yoksa adamın, hiçbir alakası. Hiçbir sorun yok.